Selamlar arkadaşlar. Bu videoda eFootball iki bin yirmi üçte on dokuz Ocak'ta gelen güncelleme ile birlikte gelen oyuncular, etkinlikler vesaireden bahsedeceğim. Klasik e, videomuz. E, arkadaşlar e, dün çok fazla fırsat bulamadım. Cuma günü çekiyorum bu videoyu. E, İnşallah kanalda yeni videolar, farklı seriler, farklı içerikler gelmeye çalı-, getirmeye çalışacağım. Ee, siz de desteklerinizi eksik etmeyin. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik güncellememizi bir yapalım. Evet arkadaşlar, güncellemeyi yaptık. Oyuna giriş yaptık. Özel giriş bonusunu vermiş burada. Yine Lunar New Year kampanyası devam ediyor. Evet. Şimdilik, e, nereden başlayalım? Şu özgün kısmında bir etkinlik gelmişti geçen hafta. Bu hafta da geldi mi? Bu hafta da gelmiş. Güzel. Buradan, e, doksan bin D P veriyor. Şöyle on bin çarpı üç, on bin çarpı üç, on bin çarpı üç. Sırayla birer galibiyet alıp üç galibiyette otuz binden doksan bin D P veriyor. Güzel bir etkinlik. Şimdi şurada, e, English League var. Burada tesadüfi anlaşmayı veriyor. Aynı zamanda yine devam ediyor Lunar New Year kampanyası dolayınca. Ee, şöyle on bin puana kadar fena olmayan ödüller var içerisinde. D P'ler var. Belki işimize yarayabilir ya, futbol puanları var. Ee, burayı da tamamlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi Japon Ligi hafta içi gelen etkinliklerden buradan da otuz bin otuz bin D P, e, G P veriyor, özür diliyorum. yedi yüz elli ve bin beş yüz puanda. Ve buradan elli futbol parası kazandığımız, e, İngiltere Lig kadrosuyla, yani Premier Lig'den oyuncularla girebileceğimiz bir etkinlik var. elli futbol parası veriyor. Burada da bir puan, üç puan ve beş puan hedefleme yapmamız gerekiyor. Şimdiki sözleşme kısmına gidelim. Ee, özel oyuncu listemizde yine hafta içi gelen, pazartesi günü gelen bir Tottenham paketi var. Burada da, e, Son'un çok yüksek seviye bir kartı var. Romero'nun yine doksan dörtlük bir kartı. Kane artık standart sürekli doksan beş geliyor. Ve burada arkadaşlar Bissouma'nın defansif özelliklerinin çok iyi olduğunu gördüm. Ee, geliştirdiğiniz zaman da se-, bakın halen, yani şu an bile bir seviyesi ve otuz beş seviye yükseliyor bu adam. Ee, defansif özellikleri çok yüksek oluyor Bissouma'nın. Yani buradan top açılımı yapılabilir belki.
Özellikle sonunda hep doksan beşlik kartı gelirdi. Bu kez doksan yedilik Club Selection'dan bazen oyuncuların daha yüksek kartları gelebiliyor Player of the Week'e göre. Mesela City'de de e, Cancelo doksan yedi gelmişti. Player of the Week'te doksan dört geliyordu mesela. O tarz seviye farkları oluyor burada. Evet, burada Chelsea'nin epikleri ve e, Big Time oyuncusu gelmiş. Makelele gelmiş. Drogba ve Petr Cech var. Drogba'nın bu kartı nasıl acaba? Efsane kartını getirmişlerdi. E, Futbol iki bin yirmi iki zamanlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bitiriciliği, kafası falan çok yüksek. Falsosu düşük. E, efsane kartını çok beğenmemişti alabilenler. E, bakalım bu kartı nasıl? Drogba. Ülkemizde de e, Galatasaray'da oynadı biliyorsunuz. Ve burada Player of the Week arkadaşlar. Çoğumuzu ilgilendiren asıl kısım burası. Dybala'nın doksan dörtlük bir santrafor kartı gelmiş. Ee, yani Club Selection'dan adaylı sözleşme, Club Selection diyorum, özür dilerim. Adaylı sözleşmelerle Dybala'yı alanlar orada Dybala doksan beş doksan altı falan olabiliyordu. Bu Dybala biraz daha seviye olarak düşük kalmış. Thiago Silva var. doksan dörtlük Thiago Silva, bir özelliklerine bakalım. Yok edici. Sağ ayaklı Thiago Silva, Brezilya'da. E, pasları fena değil. Kafası iş yapar. Defansif özellikleri güzel ama agresifliği biraz düşük kalmış. Bayağı düşük kalmış. Hızı yetmiş, hızlanması altmış dokuz. Zıplaması falan güzel. Ee, yani biraz daha hani kafa vurma açısından top kesme diyor. Hava üstünlüğü. Ya biraz daha hava özellikleri bana daha iyi geldi Thiago Silva'nın. Ama tabii biraz yavaş bir stoper. otuz sekiz de yaşında yani. Yaşlı kurtumuz. Ee, denenebilir. Çıkarsa oynanır. Gavi gelmiş. Gavi'nin kaçlıktı? doksan dörtlük müydü geçen maç biletinde gelen, geçen ay maç biletinde gelen kartı? Bu doksan üçlük bir kartı gelmiş. Ramsdale var. Arsenal'ın kalecisi Tottenham karşısında çok iyi işler yaptı. Ramsdale'ın özellikleri nasıl? Refleksleri, uzanması iyi, yakalaması, savuşturması biraz düşük kalmış. Niye bilmiyorum. Ramsdale ve Rashford arkadaşlar. Rashford'ı ya iki üç kere geldi Player of the Week'e. Milli takım zamanında da geldi, Dünya Kupası zamanında. Sürekli doksan birlik geliyordu kartı. Rashford o kadar iyi ki son altı yedi maçtır. Belki yedi sekiz maçtır hani doksan üçlük yapmışlar kartını. Sol kanat, sol açık ve santrafor oynayabiliyor. Boşluk kollayan oyuncu olarak görüyoruz onu. Falsosu falan da idare eder. İyi yani iş yapar. Hız hızlanması güzel.
Çift vuruşu var. Ölü yaprak vuruşu var. Ee, yani bazı çalım özellikleri var. Penaltı uzmanıymış. Marcus Rashford, Ben Yedder gelmiş. Ben Yedder zaten milli takım zamanında Fransa paketinden de ücretsiz verilmişti. O da doksan iki ya da doksan üç oluyor sanırım. Wissam Ben Yedder çıkmasın. Yani önceden Ben Yedder olanlar umarım çıkmaz. Morgan Gibbs-White gelmiş. Gibbs-White geçen sene falan Wolverhampton'da oynuyordu sanırım. Orada orta saha oynuyordu. Santrafor oynuyor demek ki bu sene. Bayağı baksanıza pasları falan da çok iyi yani. Orta saha kökenli olduğu için. Hatta bitiriciliği biraz zayıf bile kalmış. Hani yetmiş sekiz, falsosu yetmiş dokuz. Şut gücü ama iyi, seksen altı orta saha olduğu için uzaktan şutları falan daha iyi olabilir. Belki orta sahada biraz daha denenebilir Gibbs White ama santrafor kartı tabii. Yani özelliğine mesela geriye gelen forvet. Evet, Rahmani var. Napoli'den doksan birlik. Tabii bunlar dört yıldızlı, üç yıldızlı falan. Kubo var yine. Oyunun elçilerinden de kendisi. E, Ademola Lookman gelmiş. Premier Lig geçmişi de var. Lookman tabii biraz seviyesi düşmüş. Yani eski formu yok Lookman'ın. Ve Solly March gelmiş Brighton'dan. Sol bek sol kanat falan da oynuyormuş ha. Ama tabii üç yıldız hiçbir işe yaramaz. Evet arkadaşlar, bu şekilde gelen paketler, başka bir yani güncellemeye gelen herhangi bir şey yok. Ee, şimdilik e, maçımızı atalım. Hani şu Dream Teams kısmındaki ücretsiz top açma hakkımızı alıp e, bir tane Player of the Week'imizden oyuncu açalım. Sonra da videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, e, ücretsiz hakkımı aldım. Şimdi sözleşmeye gidip e, hakkımızı kullanıp bitirelim. Bu arada şu adaylı sözleşmeyi de tamamladık maç biletinden. beş yıldızlı. E, yani Rice, Pedri ya da Jesus'tan birini alabiliriz. Onu sonra düşünürüz ama şu an buradan kim olur bizim işimize yarayacak? Thiago Silva olur. Rashford'un daha yüksek seviye bir kartı, o da olur. Ramsdale belki. Gavi'yi isteyebilirim. Orta sahada oynatırız. Haydi bakalım. beş yıldızlı bir gelsin. Dybala gelmesin. Çok beğenmiyorum Dybala'yı bu oyunda. Gerçekte çok sevdiğim bir oyuncudur ama kendisi. Evet, Premier Lig, hadi Rashford. Hadi Rashford, Ramsdale. Hepsi olur ya. Ramsdale geldi.
Evet, Arsenal'ın doksan üçlük kalecisi şu an kondisyonu A ki yani zaman zaman yüksek kondisyonda da yine gelecektir. Hemen Ramsdale'ı şöyle, hatta Premier Lig kadromuz şu an ekranlarınızda. Şöyle alınma sırası deyip onu hem de Premier Lig kadromuza da koyabiliriz. Şöyle doksan altılık A kondisyonda bir Ramsdale. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.